ÇIKURDAĞ! Who am I talking Alo, para ben. Liyi karar alamayız, mümkün değil. Benim başka bir planım var. Benden haber bekleyin. ...çıktım çevirme işimde. Verdikleri ehliyet sağlam durdururlarım. İyi günler. İyi günler. Eğlenme bir saat. Tabii. Kaskı da çıkarır mısın? Ee, motor kiralık yalnız. Bir saniye. Neslihan Hanım, fotoğraftaki siz misiniz? Hı hı. Evet ama saçlarım kısa herhalde ondan. Ama benim. Ceza puanınız da epey yüksek hanımefendi. Trafik kurallarını bu şekilde ihlal etmeye devam edersiniz. Ehliyetiniz el konulabilir. Anladım. Teşekkür ederim. İyi günler. İyi günler. tutacaksınız burada. Hı? Bildiğim her şeyi anlattım size işte. Ben senin bildiklerinin bu kadar olduğundan hiç emin değilim mi? Adam gibi yemek yemek istiyorum. Uyumak istiyorum. Tabii. Yani bana kalsa... ...ben senin karnını kurşunla doyurur. Sonsuza kadar uyuturdum da. Neyse. Beni nereye götürüyorsunuz? Nereye götürüyorsunuz beni? Beni nereye götürüyorsunuz? Bırakın beni! Al Olayım. Bundan sonra bizde. Siz de sağ olun. Dikkatli olun. Yılan gibidir. olacak. Kesinlikle. Gidiyoruz. Nereden çıktı şimdi bu ya? Ne oluyor? Kaza var, yol kapalı. Ne oluyor? Neden gitmiyoruz? Kaza var, kaza. Yoldan geçemiyoruz. Hafif bir kaza gibi duruyor. Yanından geçebiliyorsan geç git. Maalesef efendim, geçemem. Yol tamamen kapanmış. Bakar mısın? Ne var? Küçük bir kaza yaptık da arkadaşımızın kafası kanıyor. Varsa bir su isteyecektim. Tamam ver. Camı da fazla açma. Dikkatli ol. Tamam efendim. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? biri bir şey söylesin. Siz arkayı halledin. Siz de minibüsü hazırlayın. toparlar biraz. Hadi hadi, acele etmemiz lazım. İşi şansa bırakmayalım, şunları da hallediyoruz. Biz hallederiz. Ben hallederim. Ne oldu? Tamam mı? Hepsi ölmüş, sıkıntı yok. Komutanım. Lee'yi kaçırmışlar komutanım. Ne? Onu taşıyanlara açık saldırıya uğramış komutanım. Allah kahretsin. Lan. Otur oğlum, otur, otur, otur. Nasıl olmuş? Otobandan çıktıktan sonra saldırıya uğramışlar komutanım. Bunlar olay yeri fotoğrafları. Silahlı bir çatışma yok. Bayıltıcı gaz kullanmışlar. Kazadan dolayı hafif yaralılar var. Can kaybı yok. Hatta can kaybı olmaması için azami gayret gösterilmiş. İlk incelemelerden gelen rapor bu yönde komutanım. Bu ne demek şimdi Asubay? Komutanım görevler baygın olmasına rağmen saldırganlar asla öldürmeye yönelik bir teşebbüste bulunmamış. Silah, kesici alet hiçbir şey yok. Hatta bayatıcı gazın yan etkileri için kullanılan bir kapsül her iki aracın da içinde bulunmuş. Bu nasıl iş? Yani adamı önce bayıltmışlar sonra da ayılsın diye panzehir mi bırakmışlar? Sadece Lee'yi alıp uzaklaşmışlar yani öyle mi? Evet komutanım. Peki mobese kameraları? O noktada mobese kameraları yok komutanım. Neden orayı seçtikleri anlaşıldı. Olay yeri inceleme devam ediyor komutanım. Hatta olay yerine bağlı olan tüm yolların... ...mobese görüntüleri inceleme altında. Emniyetle iletişim halindeyiz komutanım. Tamam. As subayım. Hiçbir detayı gözden kaçırmıyorum. Emredersiniz komutanım. Amres, Bu eylem bana... ...kişisel bir hesaplaşma gibi geldi. Sadece Lee ile kişisel hesabı olan biri. Şunu göster. Ya. Komutanım, operasyon merkezinden çağrılıyorsunuz komutanım. Ee, komutanım bir maruzatım var, arz edebilir miyim? Komutanım yemek saatinizi hep böyle geçiştiriyorsunuz. Toz çay, ne bileyim böyle kuru kuru. Yetiyor bana durmuş sağ ol. Komutanım ben şimdi yemekhaneden size sıcak bir çorba getireyim olur mu? Doydum ben durmuş. Teşekkür ederim. Baksana tamam. komutanım. Otur otur. Nedir Aslı Bey? Komutanım emniyetten Nil'in kaçırılmasıyla ilgili olduğunu düşündükleri bir görüntü geldi. Olay bölgesine yakın bir yolun mobese görüntüsü. Olaydan yaklaşık üç dakika sonra... ...sahte plakalı bu minibüs geçiyor. Sahte plakalı olunca bize hemen haber verdiler komutanım. Aferin, çok güzel. Durdurun görüntüyü. Yaklaştırın şimdi. Hiç beklemiyordun, değil mi? Sürpriz olmadı desem yalan olur. Sen beni yarı yolda bıraktın, ama ben seni yine onların elinden kurtardım. Sana bu niye hala bileklerimde? Çıkaracağım, ama önce bir şartım var. Ne şartı? Yani ya da benim için yapacağım bir iyilik diyelim. Neymiş o? Urumçide hapishanede iki tane kardeşim var. Onun Şimdi. Onların hapishaneden salınmasını ve yurt dışına çıkarılmalarını sağlayacaksın. Onun Vay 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 vay. Sen Türk müsün? Konumuz bu değil. Onları oradan kurtarabilecek bağlantıların olduğunu biliyorum. Sen Türksün. Beni her zaman şaşırtmayı beceriyorsun Tara. Belki de Tara gerçek ismin değil. Yoksa sen şu hayalci pan Türk misin, Turancı, ha? Bak söylediklerinin hiçbir umurumda değil. Ben sadece kardeşlerimi arıyorum, tamam? Çin'den iki mahkumu çıkarmak zor. Hele o iki mahkumu Çin'in dışına çıkarmak daha da zor. Ama bunu senin için yapacağım. Fakat benim de bir şartım var. Şu... ...beni buraya... ...Ankara'ya getiren tim... ...onları istiyorum sen de bana yardım edeceksin. Benim sana bu konuda nasıl bir yardımım dokunabilir ki? Yanımda olman yeterli. Belli ki buralarda büyük işler yapabiliyorsun. Beni onların elinden altına göre. Tamam. Ama önce kardeşlerim. Onlar kurtulmadan senin için parmağım bile oynatmam. Tamam anlaştık. Hadi artık çöz şunu. Yürü. Bunlara ihtiyacım olabileceğini düşündüm. Çok güzel. Beni hep şaşırtıyorsun Tara. kardeşlerimin bilgileri gibiler maşallah. Sen anasız babasız yetiştirme yurdundaki çocukları al kaçır. Düşündükçe kafa yiyorum ya. Bugün var ya biz biraz geç kalsak. Biraz. Allah korusun komutanım yani hiç hiç düşünmek istemiyorum ben. Komutanım. Tomis Albay. Yüzbaşı Batur Karanlık. Emredin komutanım. Yüzbaşım, bugün Lee'nin gözaltı süresi dolduğu için teslim etmek zorunda kaldık. Ancak nakil sırasında konvoy saldırıya uğradı ve Lee'yi kaçırdılar. Lee kaçırıldı mı? Evet, maalesef. Yüzbaşım, kaçıranlarla alakalı elimizde herhangi somut bir bilgi yok. Tek bir görselle çalışıyoruz. Onu da senin cep telefonuna yolluyoruz şimdi şimdi bakıyorum komutan. Bu şahsı daha önce Lee'nin etrafında görmüş olma ihtimalin var mı yüzbaşım? Komutanım bu o. O kız. Emin misin karanlık? Eminim komutanım. İlk görevde karşılaşmıştık. Sonra Niko'yu takip etmemizi istedi. Behram'ı verdi. Şimdi Ankara'dan Lee'yi mi kaçırıyor? Ne yapmaya çalışıyor bu kız? Emredersiniz komutanım. Kız mı dedi lan o? Ne? Kız dedi lan. Bu ilk görevde kızı diyor ha. Vay vay vay. Vay arkadaş ya. Kız komutanın hasretine dayanamamış. Kalkmış da Ankara'ya gelmiş lan. Kız Ankara'daymış oğlum. Duydun mu? Demek ki özlemine dayanamadıysa tüm bu konuşmalardan bunu çıkardın değil mi? Başka bir şey anlamadın. Cahilsin Okan. Bu işlerden hiç anlamıyorsun. Hiç. Vay be. Kıza bak. Ne o soyadı şavşi? O adın Havdı? Kardeşlerinle ilgili ilk girişimi yaptık bakalım. Şimdi bekleyeceğiz. Uzun sürmez umarım. mı hafife alma Tarık. Şimdi sırada benim meselem var. Bakalım bu Türk timi nelerdiymiş. Biraz dinlenseydin. Senin için zor sayılabilecek birkaç gün yaşadım. Orada uyumana bile izin vermemişlerdir. Uyusaydın biraz. Sabah dinç kafayla ne istiyorsan yaparsın. Bundan daha dinç olamazsın Tara. Benim uyanık tutan ne biliyor musun? Öfkem. O Türk timini bulup bir an önce ufalamak istiyorum. O yüzden vakit kaybedemem. boyalama beni. E, o timi ulaşmak kolay olmayacaktır. Nasıl bulmayı düşünüyorsun? Bağlantılarının sadece Çin'de olduğunu sanmıyorsun herhalde Tara. Eğer öyleyse beni hala tanımamışsın demektir. Bunların hepsi birkaç telefona bakar. İyi, öyle olsun. Seni çok kızdırmışlar galiba bu kadar acele ettiğine göre. Hele o timin başındaki yüzbaşı. Onun o meydan okuyan... ...üç bakan tavırları. Onu bir an önce bulup Buna dünyanın kaç bucak olduğunu göstermek istiyorum, canını acıtmak istiyorum ve bunu hemen yapmak istiyorum. Şimdi beni oyalama. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.